<laughs> Yanıyordum.
Ben de yanıyordum az kalsın.
<clears throat> Tamam, oturun bakayım bir.
Ya ben bu uzun klavyeye alışamadım.
Lan sus bir sus.
Bir sus, videoya girecek ya.
Sessiz bir sonbahar akşamıydı. Havalar çok soğuktu. Sohbet ederken bir anda aklımıza bir fikir geldi.
Patladım oğlum.
Dedik ki setlerimiz kırılıyor. Neden tamir almayalım? O yüzden hadi. Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Minecraft'tayız. Ömer sen giriş yapsana ya. Hadi hadi.
Tamam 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 tamam.
Hadi gel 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 gel.
Tamam ben yapıyorum.
Kayıt.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft oynuyoruz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta köylü yapacağız. Ben Ömer, Kerem, Sinem.
<laughs>
Sen Ömer.
Ben yapamam.
Yaptın oğlum işte, daha ne? Tam bir yatalım hadi. Günaydın Ömer, günaydın.
Günaydın bebeğim.
Oğlum.
Ömer'i yargılamıyorum artık.
Bu seti giyeyim de. Set kırılıyor. Köylü artık. Şu üstten getirelim bence. Ne yapalım biliyor musunuz mu?
Hı.
Ne yapalım?
Bir üstten köylü getirirken diğerleri de köylü ticaret merkezi yapacağız. Ya da herkes gelsin bir anda yapalım köylü ticaret merkezini.
Lan oğlum o neydi lan? Slenderman. Şşş.
Nereye kayboldun lan?
Orada.
Ne oluyor oğlum? Aa! <laughs> Pişman oldum. Bunların kafası var. Bunların kafasını nasıl kesiyoruz?
Evet ya, kafaları çok güzel oluyor onların.
Hadi.
Aha! Beyler ışınlama geldi bana.
Sen ciddisin.
Ölüyorum lan.
Ya ben de istiyorum ya.
Tamam atacağım sana. Ya dur. Gel.
Hadi hadi gidiyoruz. Önce köylüyü mü getirelim? Önce bir merkezi kuralım. Nereye yapalım?
Aynen, getirsek köylü nereye koyacağız?
Tamam bakmıyorum. Yürü git. Bakmıyorum gözüne. Yürü git.
Şundan çıkışlara bak.
Ya vurma.
Tamam vurmadım, sakin ol ya, korkma.
Allah Allah. Gidiyorum, vurdu bana.
Şimdi
Öleceğim.
Aa ben kazandım.
buradan
Ben kazandım. Ben kazandım.
buradan indireceğiz.
Bilmiyorum.
Kazanamadın. Hemen abi ben kazandım. Ağla.
Yo ben kazandım.
Beraber. Berabere.
Yo ben ben çıkmadım mı Kerem?
Bilmiyorum.
Ya ben kazandım.
Aynen. Ben kazandım. Yürü git. Ben kazandım. Köylü ne yapıyorsun sen burada ya? Tövbe estağfurullah.
Öldürme sakın.
Ben bir su alıp geleyim de.
Çıkın bir.
Ama biz yeri yapmadık. Adamı nereye koyacağız bunları biz?
Bilmiyorum da çok güzel iniliyor lan.
Gel.
Yemeğim yok.
Bende hiç yok. Yok ben üç tane almıştım yanıma Kerem kızıyor diye.
Ben mi kızıyordum?
Ya, ya kızıyordun tabii, öldürüyordun beni hatta.
<laughs>
Nasıl?
Evet.
Evet sen bize yemek yememize izin veriyorsun.
Evet. Evet.
Ne alaka?
Gidin lan, beni yalnız bırakın! Defolun! Defolun!
Ben kölelerime öyle bir şey yapmam.
Kölelerine.
Öyle. Oğlum ben bunu öldürürüm.
Kölelerine. Ömer ben çıkarıyoruz.
Ben bunu öldürürüm.
Şaka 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 şaka.
Çalışmıyoruz.
Yürü git.
<laughs>
Ben bunu öldürürüm.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Nerede bu?
Hayır ya bırak onu totem var.
Lan!
Gel sana et, et aldım gel.
Ne oldu lan?
Vurma! Vurma oğlum.
Hmm.
Mal mısın?
Ne oldu lan?
Bir anda vurdu attı beni aşağı şerefsiz. Sinem şunu öldür.
Ben öldüremem yok. Sarı bir de azar işitemem ben ya.
Gel bakayım Ömer. Bakayım.
Nasıl oldu bu? Bakın.
Tamam onlar dursun. Ben şimdi
Bunları öldürelim mi? Sinem.
bunu götüreyim.
Hı?
Öldürek mi bunları?
Bence uğraşmayalım.
Bence de gel. Oğlum zombilerin içine düştüm. Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Özür mü?
Özür dileyim, özür dileyim.
Özür dile.
Sakin olun. Allah Allah.
Tamam, rahat bırak şunları.
Şöyle.
Buraya gel. Ömer neredesin sen?
Hepsini öldürdüm.
Ben buraya bir tane getirdim de çok uzak burası.
Bak gelişim ettim.
Oğlum zombi olmuşlar bunlar.
Onları içeri mi koymamız gerekiyor?
Zombi oldular. Ömer senin indirdiğin nerede?
Bilmiyorum. Gitti o da zombi oldu galiba.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Geziniyoruz Allah Allah.
Niye?
Fatih Sultan gemileri nasıl karadan yürüttü?
Ya buradan yukarı çıkmamız lazımdı ya.
Lan creeper creeper creeper.
<laughs>
Ya patlayacağız patlayacağız ilaç ya. Ya.
Meslekleri yok köylülerin.
Bana da blok lazım ya. Bak.
Gelin be artık hadi.
Tamam yetmemiş getir hadi gel burayı kapat hadi.
<clears throat> Hadi köylü merkezi yapacağız hadi.
Geliyoruz. Dur. Geldik.
Tamam.
Nereye yapalım? Buraya mı?
Burayı bence.
Daha getirmeyiz. üç tane yeter bu arada. Çiftleştiririz.
Ya yürü git. Sapık.
Salak salak konuşma lan!
Bence en iyisi şu an böyle güzel bir ticaret yeri yapmayalım.
Ömer.
Tamam tamam tamam.
Bak.
Şimdi tek blokluk bir giriş yapacağım. Buraya da bir kapı koyarız.
Nasıl döndüm ama. Nasıl döndüm?
Güzel döndün, güzel döndün. Çok profesyonel.
Gelin be artık.
Tamam.
Kerem bizi en sonunda sevecek.
<clears throat>
Haklı haklı. Ömer. Ya yemin ederim. Allah'ım.
Nereye kapadı? Aç şurayı ya.
Hmm. Gelseniz mi artık?
Ya Ömer kapattı.
<laughs> Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Hak etti, hak etti, hak etti, hak etti.
Tamam. Özür dilerim.
Canın kaç?
Ölüyorum, ölüyorum.
Bak ya burayı da kapamış.
Gelin bir yardım etseniz mi yani?
Tamam haydi.
Geldik.
Ölüyoruz.
Ee, hepinizde de kazma varmış. Ben de kazma yapacaktım. Oh be, tek yokken tek... Ne diyorum lan? Tek...
Tek değilken.
Boş ver ya.
Konuşmayı öyle.
Aynen, tek değilken güzelmiş.
Meşale yok mu? Çok karanlık oldu.
Ee, meşale yok.
Yapıp kömürünüz var mı? Ben yapıp geliyorum.
Kömür buradan çıkar mı acaba?
Burada olacaktı. Şurada vardı ya.
dört blok genişliğinde yapıyoruz ama. Tamamdır. Burası
Yapamıyorum.
Ben gideyim mi ileri?
yeter.
Odunum yok.
Bir blok daha genişletelim şurayı. Şu anlık hepsi bir arada olacağı için hiç ilerletmeye gerek yok. Ömer de işten kaytarmak için.
Oğlum, kömür yap.
Ömer ne kadar sürdü o meşale ya? Bitti sanki bura ama.
Tamam ben size getiriyorum ya. Rahat olun.
Ben gerek de kalmadı ama neyse.
Allah Allah.
Ben kaydı başlatmayı unutmuşum.
Bir de <laughs>
Ya, ya yapma.
Ya sorun değil,
ciddi misin?
Ben
sorun değil, <laughs> sorun değil. Bir şey olmaz. Şimdi <laughs>
iki saat eğleniyoruz burada.
Yani
Ne komik şeyler vardı. Hepsi gitti.
dur. Ne yapacağım şimdi?
Uyuyacaktık en son.
ben yattım.
He, kürsü. Kitap.
Üstümde at var ya.
<laughs>
Şu kitabı alayım ben.
Dur kapıyı kapatayım da çıkmasın dışarı.
Ben de yattım.
Yattınız mı?
Hı hı.
Hayır.
Beyler
Efendim. Heh, söyle.
Ben beyler dediğinde seslenmiyorum da ondan. Hepsini patlat da kapatalım oraları.
bak,
Sen mal mısın evladım? Ya şunlara ekmek atın da çiftleşsinler ya.
Ekmeğimiz var mı? Dur ben bir ekmek yapayım ya.
Mallar bunlar. İlla yan yana duracaklar ya. Patlama. Koruma üç, tamam, bu kalsın. Tamir lazım bize. Bir tane daha kürsü yapacağım. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben şu an ekmek yapacağım.
domuz eti yiyeceğim.
Tövbe tövbe tövbe.
Param yok.
Haram haram. <laughs> Oğlum bu koyunlar ne la? Sinem gelsene.
Geliyorum dur.
Gel gel.
Şimdi iki tane kürsü yaptım. Ömer.
Ha.
Az güldür bizi.
Bunlara bak. <laughs>
İçeri girelim gel.
Gel. Be.
<laughs>
Be.
Ömer bence bunlar sana benziyor. Bak yan yana gel be. Bak yan yana gel. Buraya gel. Ömer oraya girme. Bunların yanına gel ya.
Be. Be. Be.
Ne yapıyorsunuz? Aha, onarım geldi lan.
Geç buraya.
Evet.
Dur bakayım. Dön bana. Bak o da döndü. Benziyorsunuz. Cidden benziyorsunuz. Bak, bu harbidi benzeme. Bak.
Yürü git.
Bak ya. Ne vuruyorsun?
Ya,
Ömer. Ömer rahat dur. Öl bak canım az ölürüm. Yapma.
özür dile.
Ben sana özür falan dilemiyorum.
O zaman özür.
Kerem bir şey de. Yarım yarım.
Oğlum Kerem var adam bombası yollamaya geliyor şu an. Ya ben de ekmek yapmak istiyorum.
bir, iki, dört, altı, sekiz, on.
Tam başka yere şey yap o zaman. Ben buraya ekiyorum.
on, on üç lazım. Odun kessenize. Tartışmayın be.
Evet hiç odunumuz yok. Tamam. Ben odun kesmeye gidiyorum.
Tamam ben kesiyorum. Ben kesiyorum. Ben kestim.
Tamam git beraber keserim Allah Allah.
Hadi hep beraber keselim ya. Ömer onu düzelt. Onu düzelt.
Al düzelt. Yeniden bu. Ağacın oradayım.
Ben de sana.
Bir tane ağaç var ya.
Hapşuracağım.
Hapşu.
Benim de hapşırmam geldi.
Ya ekti ya.
Tamam biliyorum. Çakmak, çakmak, acil çakmak.
Bırak çakma.
Ne çakma ya.
Burada yeni bir şey, geçit açıyorum.
Allah'ım ya.
Aşırı dolu şu an ya.
Aa evim beyler akşam olmuş ve ben tekim. Beni öldürecekler.
Sen bir senin altındayız. Buraya gel.
Geliyorum. Aa. Oğlum tok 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 sesler geliyor. Bu ne lan?
Bakayım diğer açtım.
Hayır. Tamam öldürdüm hepsini. Ama şimdi de iskelet vururdu başıma. İskelet.
Sinem ne yapıyorsun?
Bir şeyler deniyorum sen boş ver. Sen oradan oraya geçtin mi? Öf, ben niye burada uğraşıyorum?
Tamam. Şimdi gel benimle. Bunları toplasana.
Geliyorum.
Yerdeki her şeyi topla.
Oğlum intikamım çok ağır olacak.
<laughs>
Öldün mü?
Öldüremediler daha da. Kovalıyorlar.
Öleceğim.
Kalbim de var da. Beyler köyün oradayım ben.
Hadi. Hadi gidiyoruz.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik lan. Biraz yemek yemem lazım. Yemeğim var. Sinem sağ olsun bana yemek vermişti can dostum. Can Polat.
Şimdi.
Evinin yolunu kaybeden Ömer Aslan. Yeter.
Ömer neredesin?
Evimin yolunu kaybettim. Geziniyorum. Milleti öldürüyorum hep. Halen de orada.
Neredesin? Geleyim ya.
Ormanın ortasındayım.
<laughs> Ormanın ortasında ne yapıyorsun?
Ha, daha alamıyoruz. Tamam, bunlara yatak lazım.
Yapayım.
Yapma yapma.
Bir sürü yatak var. Bu niye bu? <laughs>
Bizim ev bu ya. Bunlar ne oğlum?
Burada iki tane pembe yatak varmış.
Kendi odasına pembe yatak koyuyor ya.
Şunları alsana Sinem.
Geldim. Ama hiç benim hiç yerim yok ya.
Oğlum orangutanlar gibi ağaçların üstünde geziyorum. Slenderman yürü git. Aa!
Oğlum gözüne bakma şunun.
Bakmadım.
Ben kaldım içeride. Burayı açamıyorum da beni çıkarır mısın?
Düğme var yanında.
Nerede? Hani ha?
Gel içeride yatalım. Ömer oyundan çıkabilecek misin iki dakika?
Çıkayım. Çıktım. Az da öldürüyordu beni Slenderman. Kerem ölme, sen ölürsen biz de gideriz.
Ya sen ölme yani. Neredesin ya? Çok üşendim ben Ömer.
Geliyorum, bekle bekle. Ölsem aslında var ya.
Kan daha iki ay var ya.
Eyvah, yolda magma var.
İskelet vurma bana. Köye doğru ilerliyorum şu an.
Ben de köye doğru ilerliyorum.
Sinem.
Sanırım farklı köylere ilerliyoruz. Dur öleceğim. Dur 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 dur.
He, köyün oldudur kanka. Belki karşılaşırız.
Geliyorum.
Bak.
Hah tamam gel. Lan!
Ay,
Aa! Hayır! Köpeklerine sahip çık.
köpek.
Köpeklerine sahip çık.
Hadi gel bitirişi yap.
Yapamam.
Video izlediğiniz için sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Video beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Bilmeyenler bilenleri anlatsın. Bilmeyenler bilenleri anlatsın.
Abone değilseniz abone,
Konuş artık.
abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bugün video ticaret yaptık azıcık. Video dışı onarım hepsine basarım ben. Kendinize cici bakın. Bay bay.